Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde beşinci sınıf üslü sayılar konusunu işleyeceğiz. Üslü sayılarda tekrarlı çarpım önemli. Yani iki tane üçgen birbiriyle çarpılıyorsa üçgenin karesi, üç tane üçgen birbiriyle çarpılıyorsa üçgenin kübü, yani üçgen üssü üç sayıları bulunuyor. Biz bu sayılara üslü sayılar e, diyoruz. E, dördün karesi dediğimiz vakit özel bir isim var. dört çarpı dördü biz dördün karesi, dördün ikinci kuvveti dört üssü iki olarak adlandırıyoruz. Bir üssü ikide bir de üssü üçte özel ismimiz var. Üssü üçte küp diye adlandırılır. Mesela ileride göreceğiz iki üssü dört özel bir ismi yok. Ama karesi kübü daha çok kullanıldığı için biz üssü üç olduğunda küp, üssü iki olduğunda karesi diyoruz. Üslü sayımızda alt taraftaki sayımız taban, yukarıdaki üs ya da kuvvet olarak adlandırılır. Zaten dördün ikinci kuvveti ya da dört üssü iki dememizden de anlaşılıyor. Üssü kaç tane ise o kadar tane taban çarpılır. sekiz üssü iki, sekiz çarpı sekiz. altı üssü üç, altı çarpı altı çarpı altı. dokuz üssü bir diyorsak da bir tane dokuz yazacağımız için cevap kendisi çıkacaktır. Burada sıfırın karesi, sıfırın kübü, sıfır üssü beş, sıfır üssü on beş. Sıfırlar birbiriyle çarpıldığında sıfır yutan eleman olduğu için sıfır çıkacak. birin kuvvetleri de her zaman bir çıkacak. Çünkü bir çarpı bir yani bir üssü iki bir oluyor. bir üssü üç, bir çarpı bir çarpı bir yine bir çıkıyor. Bu mantıkla sorularımıza geçelim. Aşağıda verilen tekrarlı çarpımları üslü sayı olarak yazınız. Kaç tane altı çarpılmış burada? iki tane. iki tane altı çarpıldığı için üslü gösterim altı üssü iki. Burada üç tane yedi var. O zaman üslü gösterim yedi üssü üç. yedinin üçüncü kuvveti ya da yedinin küpü diyebiliriz. Burada iki tane sekizimiz var. sekizin karesi. iki tane dokuzumuz var. dokuzun ikinci kuvveti. bir, iki, üç. üç tane on çarpılmış. onun üçüncü kuvveti. bir, iki, üç. üç tane on iki çarpılmış. on ikinin kübü. üç tane bir çarpılmış. birin küpü olarak adlandırabiliriz. İkinci sorumuzda ise üslü sayıları tekrarlı çarpım şeklinde yazınız diyor. Tam tersini yapacağız. sekiz üssü iki. Üssü iki olduğu için iki tane sekiz çarpılacak. sekiz çarpı sekiz. Aynı mantık on birin karesi iki tane olduğu için on bir çarpı on bir. dört üstü üç. üç tane dördü çarptım. Yan yana yazdım. on üstü iki. on çarpı on. bir üstü iki. bir çarpı bir. altının ikinci kuvveti. altı çarpı altı. dokuzun üçüncü kuvveti. dokuz çarpı dokuz çarpı dokuz. beş üstü üç. üç tane beşi çarpıyorum. Evet, burada en büyük yapılan hatalardan biri. beş üstü üçü beş kere üç on beş demek. Burada üç tane beşi çarpıyoruz. Direkt çarpma işlemi değil. Üslü sayı gösterimini hızlı yapayım derken karıştırmayacağız. yirminin küpü üç tane yirmi çarparak bulunur. beşin karesi beş üstü iki ya da beşin ikinci kuvveti iki tane beş çarpılarak bulunur. yedinin karesi de aynı şekilde iki tane yediyi çarparak bulunur. sıfır üstü üç ya da sıfırın küpü üç tane sıfır çarparak bulunur. on ikinin karesi on iki çarpı on iki, otuzun üçüncü kuvveti otuz çarpı otuz çarpı otuz. Tabi böyle bırakıyoruz. Burada e, açılımını istediği için. Normalde bunları çarpıp sonucu bulacağız. Aşağıda verilen üslü sayıların okunuşunu yazınız. Evet, burada iki üssü iki var. ikinin ikinci kuvveti de diyebiliyorum. ikinin karesi diye de okuyabiliyoruz. Daha çok karesi küpü diye okunur. Ama diğer söylemlerde yanlış değil. Burada da üçün karesi, burada dördün küpü, burada beşin küpü, burada altının karesi, burada onun karesi, burada sekizin karesi, burada yedinin küpü, burada dokuzun karesi, burada da on, onun birinci kuvveti, on üssü bir diye okuyabiliyorum. Aşağıda okunuşu verilen ifadeleri üslü sayı olarak yazınız. Şimdi de okunuşu verilmiş. Biz üslü sayı olarak yazmaya çalışacağız. Evet, birincisi beşin küpü diyor. Yani beş üssü üç olarak yazabiliriz. Bir sonraki dördün karesi, yani kare demek iki demekti. dördün ikinci kuvveti dört üssü iki diye de okuyabileceğim şekilde yazabiliyoruz. yirminin karesi yirmi üssü iki. on beşin küpü on beş üssü üç. üçün küpü üç üssü üç, sekizin karesi sekiz üssü iki, beş üssü iki. Zaten okunuşundan daha kolay anlaşılıyor. ikinin üçüncü kuvveti de iki üssü üç olarak yazılabilir. Aşağıda verilen üslü sayıların değerini bulunuz. Şimdi esas meselemize geliyoruz aslında. İlk kısımda birin karesi var. Şimdi birin karesi bir çarpı bir'dir. iki tane biri çarptığımda sonuç bir gelir. Hemen B şıkkına geçelim. ikinin karesi iki çarpı iki dört yazdım. üçün karesi üç çarpı üç çarpım tablosundan biliyoruz dokuz. dördün karesi dört çarpı dört on altı. beşin karesi beş çarpı beş yirmi beş. altının karesi altı çarpı altı otuz altı. yedinin karesi yedi çarpı yedi kırk dokuz. sekizin karesi sekiz çarpı sekiz altmış dört. dokuzun karesi dokuz çarpı dokuz seksen bir. onun karesi on çarpı on yüz. birin kübü. Bu küpleri yazarak yapalım isterseniz. birin kübü deyince bir çarpı bir çarpı bir. bir kere bir bir. Bir daha bir ile çarptım bir gelir. ikinin kübü iki çarpı iki çarpı iki. Yani iki kere ikiyi çarpıyorum önce dört. Sonra dört ile ikiyi çarptığımda sekiz gelecek. üçün kübü ya da üç üstü üç ya da üçün üçüncü kuvveti üç tane üçü çarp demek. üç kere üç dokuz. Sırayla çarpıyoruz bakın. Sonra çıkan sonuçta diğer üçü çarptım. dokuz kere üç yine çarpım tablosundan biliyorum. yirmi yedi. dört üstü üçe bakalım. dört çarpı dört çarpı dört. dört kere dört on altı. on altı ile dördü çarpacağım. Hemen yanda çarpıyoruz. Zihinden işlem yapmayalım. Garanti sonucu bulalım. altı kere dört yirmi dört. dört yazdık. iki elde. dört kere bir dört. iki de elde. altı. altmış dört gelecek. dört üstü üç. beş üstü üç. beş çarpı beş çarpı beş. beş kere beşi biliyorum yirmi beş. Sonra yirmi beş ile beşi çarpalım. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere iki on. iki de elde on iki. Yani yüz yirmi beş geliyor.
on üssü üç. on üssü üç. Burada uzun uzun çarpabileceğimiz gibi taktiğimiz aslında şu. on üssülü sayılarda onun üzerinde üç varsa birin yanına üç tane sıfır yazıyorum. onun karesi olsaydı on üssü iki olduğu için iki tane sıfır yazacağım. Mesela bunu da ileride daha büyük üslü sayılar gördüğümüzde on üssü beş deyince hiç düşünmeden birin yanına beş tane sıfır yazıyorum. Sonra sondan üç basamak gelip bölük bölük ayırdıktan sonra yüz bin diye okuyabilirim. on üssü üç bin çıkıyor. sıfır üssü üç zaten sıfır çarpı sıfır sıfır. Bir daha sıfırla çarptım yine sıfır. Çarpmada bir tane sıfır varsa sonuç zaten sıfır çıkıyordu. sıfırın karesi yine sıfır. birin karesi bir çarpı birden bir. altının kübü, bunu da yazarak yapalım. altı üssü üç. altı çarpı altı çarpı altı. altı kere altı otuz altı. Sonra bir daha altı ile çarpacağız. Onu da şurada çarpayım. otuz altı ile altıyı çarptım. altı kere altı otuz altı. Elde var üç. altı kere üç on sekiz. üç de elde yirmi bir. iki yüz on altı geliyor. Bulduk iki yüz on altı. sekiz üssü bir, bir tane sekiz yazdık. Bitti. on üssü bir, bir tane on yazdık. Bitti. Yani üssü bir ise kendisine eşit. yedi üssü bir de yedi gelecektir. Evet. Böylelikle üslü sayılar konumuzun sonuna geliyoruz. Derslerimizden düzenli olarak haberdar olabilmek için abone olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.